Şanlıurfa'da amca ve iki yeğeni arasında arazi meselesi yüzünden anlaşmazlık çıktı. Taraflar arasında evde kavga çıktı. Olaya arabayla gelen yakınları da dahil olunca tansiyon iyice yükseldi. Silahlar peş peşe ateşlendi. Kurşunların hedefi olan amca ve bir yeğeni hayatını kaybetti.
Arazi anlaşmazlığı kavgasında silahlar ateşlendi. O dehşette hasım olan amca ve yeğen hayatını kaybetti. Şanlıurfa Birecik'te amca Murat Seçme ile iki yeğeni arasında arazi paylaşımı yüzünden anlaşmazlık vardı. Taraflar evin önünde tartışmaya başladı. Dakikalar sonra siyah bir araba tozu dumana katarak geldi. Araçtan inen kişiler silahını çıkarıp peş peşe tetiğe bastı. Evdekiler de tabancayla karşılık verdi. Kurşunların yağmur gibi yağdığı anlarda çığlıklar yükseldi. O kabustan kaçan üç kişi dışarı çıktı. Bu aracın yanına gidip saklandılar. Sonra da çalıştırmak için uğraştılar. Vurulan amca Murat Seçme ve yeğeni Mehmet Gülü Seçme can verdi. Yaralı iki kişi ise hastaneye kaldırıldı.